Akşam güneşi kime vurur? Güzele. Bugün arkadaşlar Kore hakkında sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. Soruları yanıtlamaya çalışacağım. Bu konu hakkında bir emek. Evet, ilk sorudan başlıyorum. Melisa Çiftçi sormuş. Sokakların temizlik düzeyi ve insanların çevreye olan davranışları nasıl? Arkadaşlar burasının sokakları mükemmel temiz falan filan gibi bir cümle kuramam. Ancak insanların gerçekten dikkatli olduğunu söyleyebilirim. Buranın en büyük sıkıntısı çöpleri ayrıştırıyorlar ve çöpleri ayrıştırdıkları için büyük çöp kutularından yok. Olmadığı için de sokağa atıyorlar. Sokağa attıklarında da orada çöp dağları oluşuyor. Bence bu çok büyük bir problem. Ama onun dışında böyle yerde çok fazla çöp göremezsiniz. Z kuşağı genci sormuş. Kore toplumu ve Türk toplumu arasındaki farklar nelerdir? Bir kere saygı konusuna kesinlikle değinmem lazım. Burada saygı çok önemli. Onun dışında çok fazla ayrı kültürler olduğumuzu düşünmüyorum. Biz biraz da Avrupa'ya yakınız. Asya ile Avrupa farkı gibi düşünebilirsiniz. Koreliler, Çinliler, Japonlar, Tayvanlılar, Taylandlılar neden içe kapanık ya da neden asosyaller? Genel olarak Asyalılardan bahsetmiş. Aslına bakarsanız bu bütün Asyalılar için geçerli değil bence. Korelilerin içe kapanık olduğunu düşünmüyorum. Aslında dışarıdan öyle gözüküyorlar ama o biraz daha Japonya'ya özgü bir şey arkadaşlar. Korelilerle tanıştığınız zaman aslında bayağı eğlenceli insanlar olduğunu anlayacaksınız. Ya bunu birazcık teknolojiye de bağlıyorum aslında. Evet, bir içe kapanıklıkları var. Mesela metroda falan sürekli telefonla oynuyorlar. Asla insanlar birbiriyle konuşmuyor. Belki Türkiye'de de böyledir ama burada gerçekten had safhada. Bir teknoloji diyorum. İki daha kültürel bir şey arkadaşlar. Bence insanlarla konuşmaya utanıyorlar. Ve Kore'de yaşam kalitesi nasıl diye sormuş. Sadece yoldaki arabalara bakarak bile yaşam kalitesinin ne kadar muhteşem olduğunu anlayabilirsiniz. Arkadaşlar buradaki en düşük asgari ücret 1.800.000 won ve bu paraya, yani bir asgari ücrete bir ayda telefon, araba gibi istediğiniz her türlü şeyi alabilirsiniz. Kerem Özbek sormuş. İnsanlar karşısındakinin turist olduğunu anlayınca nasıl davranıyor ya da nasıl bir hal takınıyor kendilerine? Açıkçası beni böyle genelde şey sanıyorlar. Alman falan bilmem ne. Biraz da göçmenlik olduğu için olabilir. Ve turist olduğumu zaten gözlerimden anlıyorlar. Ve genelde çok sıcaklar arkadaşlar. Bilmiyorum. Bana hep yardımcı olmaya çalıştılar. Ya ben hiçbir şekilde kötü bir turist olduğum için vakayla karşılaşmadım. Hatta ekstra yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ve İngilizce bilmedikleri için çok özür diliyorlar. O kadar özür dilemenize gerek yok. Bu da saygıdan galiba. Bengisu Nur Şahinkaya sormuş. Kore'de aşırı saçma ve gereksiz bulduğum bir kural var mı? Kural değil ama gerçekten saçma sapan adetleri var arkadaşlar. Mesela şu iki elle bir şey verme muhabbeti. Herkes bunu yapıyor. Ve mesela buna o kadar alışmışlar ki en olmayacak yerde de yapıyorlar. Sallıyorum club'tasın. Hani kimsenin umurunda değil o anda saygı bilmem ne. Zaten herkes üst üste. Ama böyle veriyor hala sana para üstünü. İlginç. Şiddetli yağmurlara karşı aldıkları önlemler hakkında ne düşünüyorsun? Burası arkadaşlar afetlerden etkilenmeyen bir ülke. Gerçekten bunu net söyleyebilirim. Son 70 yılın en büyük yağmuru yaşandı ve bir gün içerisinde metrolar tekrardan çalışmaya başladı, öyle söyleyeyim. Tulga Ulu sormuş. Liberal Güney Kore deneyiminin gözüne çarpan ve en beğendiğin, keşke Türkiye'de olsa dediğin örnekleri nelerdir? Bir kere burada kapitalizmi hissediyorsunuz arkadaşlar. Rekabet had safhada. Her yerde bir dükkan, her yerde bir şey var. Yani girişimcinin önü o kadar açık ki her yere insanlar bir dükkan, bir şeyler açmış. Hatta Güney Kore dükkanlar ülkesi falan da diyebilirsiniz. Çünkü bütün binaların altında mutlaka bir dükkan var. Bu girişim demek ve bunun sebebi vergilerin düşük olması. Vergilerin minimal düzeyde alındığı bir ülkede yaşamaktan çok mutluyum. Fakat bu beni alakadar etmiyor.
Çünkü ben hala Türkiye'ye vergi ödüyorum. Kore'de insanlar sana yardım ediyor mu ve gördüğün kadarıyla samimi yardımseverler mi? Bunu cevapladım. Gayet yardımseverler. Kore'ye sonradan bir Türk olarak gitsek uyum sağlayıp uzun yıllar yaşayabilir miyiz? Sen yaşamak ister miydin? Güzel bir soru arkadaşlar. Ben Kore'de uzun yıllar yaşamak istemezdim şahsen. Çünkü benim kültürümden çok uzak bir kültür. Yani burada peynir bulabilmek, ekmek bulabilmek çok zor. Kahvaltı kültürleri yok. İnanılmaz bir saygı kültürü var. Ama sürekli olarak turist olduğun için de sana yardım etmek istiyorlar ekstra. Bu da güzel bir his. Ancak yani bunu gerçekten de çok düşündüm. Kore'de uzun yıllar yaşamak istemezdim galiba. Ama tekrardan uğrayacağım bir yer. Galiba benden kaynaklı da olabilir. Ya ben herhangi bir yerde çok uzun süreli yaşamak istemezdim. Dünyanın en güzel yeri olsa bile. Mizah Odası sormuş. En güzel olarak değerlendirebileceğin şey ne? Kızları arkadaşlar. Güney Kore'nin kızları gerçekten mükemmel güzel. Abazan gibi olmayayım ama gerçekten şunu söyleyeyim. Abi kendilerine çok bakıyorlar. Çok fazla bir dertleri yok. Ve öyle bir güzellik algısı oturtmuşlar ki herkes o güzellik algısına uymak zorunda. O yüzden güzel olmayan herhangi bir kız bulmak çok zor. Emre Eker sormuş. Kore'de bir hafta geçirmek için ne kadar bütçe gerekiyor? Kore'de bir günde ortalama 30 bin won harcarsınız. 7 kere 3 yaparsan 210 bin won yapar. Girdisiyle çıktısıyla 250 bin won. Stormbling sormuş. Bir Koreli'ye göre Kore ekonomisi nasıl? Arkadaşlar umurlarında bile değil. Ya ekonominiz iyi olduktan sonra kimsenin umurunda olmaz böyle şeyler. Buna ilgili bir vatandaş olmanız gerekiyor. Türkiye'de ekonomi kötü olduğu için herkes ekonomist. Burada ekonomi çok iyi olduğu için kimsenin umurunda değil. Yani muhtemelen iyi diyorlardır ama çok umurlarında değil. Michael Scott sormuş. Bizden daha kötü oldukları bir konu var mı? Varsa ne? Sadece kendi adıma cevaplayacağım. Yemek kültürü. Bence bizim yemek kültürümüz better better than. Çok daha iyi. Azat Tüzün sormuş. Hiç onlarla Kuzey Kore hakkında konuştuğumu konuştuysan düşünceleri neler? Evet, çok güzel bir soru. Kuzey Kore'yi tanımıyorlar arkadaşlar. Burası Kore olarak geçiyor zaten. Resmi kayıtlarda da böyle. Gidip Google'dan check edebilirsiniz bu konuyu. Kuzey Kore diye bir ülkenin varlığını biliyorlar tabii ki. Fakat orayı faşist, baskıcı ve diktatöryel bir yönetim olarak görüyorlar. Ve kuzeyden güneye doğru kaçıyorlar zaten genelde. Ancak kuzeyden kaçanlar güneyde yaşayamıyorlar. Çünkü burada çalışma hakları, insani hiçbir şey hakları olmuyor. Bu da gerçekten çok kötü bir durum. Düşünsenize aynı ulustansınız ama zamanında savaşmışsınız ve şu anda iki farklı ülkedesiniz. Mesela hostelde arkadaşlar ben bir tane harita görmüştüm. Kore haritası ve Kuzey Kore'de içinde kapsayan büyük bir Kore haritasıydı. Ve orada Kore Cumhuriyeti yazıyordu. Anlayacağınız Kuzey Kore diye bir ülkeyi tanımıyorlar. Queen of Batatos sormuş. Kore güvenli mi yoksa kadınlara uygun olmayan bir yer mi? Kore kadınlara en uygun olan ülkelerden bir tanesi. Çok rahat bir şekilde istediğinizi giyebilirsiniz, istediğiniz şekilde gezebilirsiniz. Sadece Müslüman çok az gördüm arkadaşlar. Ya kapalı olarak buraya gelirseniz belki değişik bakışlara maruz kalabilirsiniz. Mesela koskoca Seul'de bir tane cami var. Müslümanlara karşı olan bakış açılarını çok bilmiyorum ama Müslümanlıkla hiçbir alakaları olmadığına yemin edebilirim. Niye yemin ettim bilmiyorum. Kıvanç sormuş, 6 saat ileri saat farkına nasıl alıştın? Arkadaşlar 6 saat ileride olmak dünyanın en güzel şeyi. Mesela şu anda saat burada akşam 6'ya yaklaşıyor. Akşam güneşi var zaten. Ve şu an Türkiye'de saat 12 civarı. Bu mükemmel bir şey çünkü senin çalışman için çok güzel bir alan oluşuyor. Sanki ileriden gidiyormuşsun gibi. Bunun da bir sürü şakasını yaptım. Kardeşimi arıyorum, diyorum ki oğlum Fener'in maçı kaç kaç bitti, haberin var mı falan filan diyorum. Ne abi Fener'in maçı var mıydı falan diyor. Diyorum oynandı oğlum, biz 6 saat ilerideyiz. İnanmıştı o an komikti. Öner Ege sormuş arkadaşlar, bunu da genel olarak bir cevaplamak istiyorum. Kore'ye temelli taşınmadım. Kore'ye temelli mi taşındın diye sormuş. Ben bir dijital göçebeyim. Dijital göçebe nedir? Eğer dijital bir işin varsa dünyanın herhangi bir yerinde bu işi devam ettirebilip Yaşayabilirsin. Ve ben ilk olarak Kore'yi seçtim. Kore'de 3 ay kalacağım. Sonrasında Singapur'a geçeceğim. Sonrasında Malezya'ya geçeceğim. Tayland, Japonya, Endonezya falan bu şekilde gitmeyi düşünüyorum. Kafamda şu anda net bir rota yok ama bir dahaki durağım belli. Singapur'a gideceğim. Buna dijital göçebe yaşamı deniyor. Devam ettirebildiğim kadar ettirmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Yani burada temelli değilim. Umut Ali Carkut sormuş. Milliyetçi insanlar mı arkadaşlar? Koreliler hayatımda gördüğüm en milliyetçi olmayan insanlar. Çok az Kore bayrağı gördüm burada. Asla kimlikleriyle alakalı konuşmuyorlar. Bence hiç milliyetçi insanlar değiller ve bence bu güzel bir şey. Ya çok umursamıyorlar arkadaşlar. Hayat kendi içerisinde umursayan dayılar, dedeler falan vardır da gençlerde hiç öyle milliyetçilik görmedim. Hiç ırkçılıkla karşılaştım mı? Arkadaşlar hiç ırkçılıkla karşılaşmadım. Bir kişi hariç. Bir tane Avusturyalı pezevenk. Ben de şimdi ırkçılık mı yapmış oldum? Yok, Avusturyalılarla alakalı bir sorunum yok. İşte bir gece dışarıdaydık, bir şeyler içiyorduk falan. Sonrasında dikilirken normal bir şekilde nerelisin diye sordum. Dedi ki Avusturyalıyım, aa ne güzel falan filan yaptım. O klasik tepki vardır. Oh cool falan dersin. Sen nerelisin dedi. Türkiye dedim. Oh fuck Turkey falan filan dedi. Sonra arkadaşları falan araya girdi. Kötü bir deneyimdi ama Koreliler tarafından hiç racism görmedim arkadaşlar. Korelilerin umurunda bile değil. Hatta Türk'üm deyince hoşlarına gidiyor. Orada herkes İngilizce biliyor mu yoksa TR seviyesinde mi? Arkadaşlar Türkiye seviyesinin bile altında olabilir. Ha gençler biliyor ama yaşlılar hiçbir şekilde bilmiyor. Yani yine de anlaşabiliyorsunuz. O kadar kötü değiller. Ve son soru. Sence bir Müslüman Kore'de yaşayabilir mi? Bir Müslüman Kore'de yaşayabilir. Burada helal restoranlar var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar burada domuz yağı katıyorlar. Burada deli gibi alkol tüketiyorlar. Ya adamların eğlence anlayışı tamamıyla alkol ve partilemek üzerine kurulmuş. O yüzden bir Müslümanın burada yaşaması gerçekten çok zor. Çünkü deli gibi domuz eti ve alkol tüketiyorlar. Elbette bunları tüketmeden de yaşayabilirsiniz. Ama bir noodle aldığınızda içerisinde domuz yağı olabilir. Bir et aldığınızda bu haram kesim olabilir. Falan filan. Ya zor ama yaşayabilirsiniz. Bir de eğer dediğim gibi başörtü takıyorsanız garip bakışlara maruz kalabilirsiniz bence. Bu benim fikrim. Çünkü ben hiç hijaplı görmedim. Hiç başörtülü insan görmedim burada. Belki bir iki tane. Bu kadar. Arkadaşlar soru cevap bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olun ya da olmayın. Ediran da buradan beni izliyor kardeşim.
Merhaba Koreliler.
Hadi bay bay.